Her adlı filmde Scarlett Johansson tarafından seslendirilen Samantha adlı yapay zekalı bir kişisel asistana aşık olan Theodore Twombly adlı karakteri kim canlandırmıştır? A. Will Smith. B. Leonardo DiCaprio. C. Joaquin Phoenix. D. Christian Bale.
Yani muhtemelen izlemedim. İzlediğimi hatırlamıyorum. Fakat konu olarak, isim olarak tanıdık geliyor. Muhtemelen bir yerlerden gördüm, duydum. Fakat soruyla ilgili şu an herhangi bir fikrim yok. Ya muhtemelen o %25 şansa girersem yanlış cevap <laughs> vereceğimi düşünüyorum. O yüzden çekilmek istiyorum Kenan Bey.
Son kararın.
<laughs> Son kararım.
Devam etseydin ne derdin Selin?
Devam etseydim sanırım A şıkkı Will Smith derdim.
İsabetli karar almışsın çekilmekle.
Öyle mi?
Evet.
<laughs> Demek ki yanlış cevap verecekmiş.
Joaquin Phoenix olacaktı doğru cevap.